Yeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün R P yenilendi. Yeni sezon R P geldi. Güzel şeyler var. Bir tavamız var burada. Şöyle bir inceleyelim hemen şöyle kısa. Burada bir soyguncu pisicik seti var. Tava. Tava güzel. Tava iyi.
Yeah, hey, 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 hey.
Onun yanı sıra hatta tava e, neymiş? Korsan pusulası. Güzel. Onun yanı sıra hemen geçelim. Burada bir tane çantamız var. Çanta. Bir tane eder. Göz gibi düşünmek gerekiyor. Bir bir dansımız var. Ya danslar çok klasik ya. Her yani her dansta böyle sanki stabil sabitmiş gibi düşünüyorum. Danslar bana öyle geliyor niyeyse. Farklı bir e, durumda henüz söz konusu olmadı. Genelde hep böyle klasikmiş gibi geliyor. Farklı bir dansta karşılaşmadım henüz. Bombamız var burada. Ölüm duyuru. Güzel. R P'ye gelen ikinci bombalardan bir tanesi. Ölüm duyurulu bomba. Onun yanı sıra burada bir tane kıyafet var. Yani bununla herhalde P U B G gecelerinde, özel gecelerde organizasyon falan yapıldığında bunu giyip gidilebilir. Bu kadar kötü. Dans var aynı şekilde. Bu kadar mı? Bu yani. Şey gibi olmuş bu. Ee, gelinin karşısındaki damat. Yani biraz garip. Pardon.
Tabii efendim.
Yanlış oldu. Neyse. Burada bir buggy'miz var. Buggy güzel. Buggy güzel bu arada. Hakikaten güzel. Altın kanatlı buggy. Gerçekten güzel. Rengi de hoş. Güzel olmuş. Onun yanı sıra burada bir tane G otuz altımız var. Çayır Kralı. Yani e, Royal Pass'lere gelen silahları ben çok iyi bulmuyorum. Groza güzel. Groza güzel. Onun yanı sıra burada son olarak elbisemiz var. Elbise de güzel. Ee, elbise de muhtemelen şu kısımlar çok parlıyordur. Denemek lazım aslında. Bizim eşler değil. Bakalım. Hmm. Detaylar güzel. Elbise güzel bu arada hakikaten. Güzel ama işte biliyorsunuz ki hani bunu yani bu tür elbiseleri ben genelde şey gibi düşünüyorum. Ee, Bir davet, ne bileyim bir organizasyon gibi kıyafetler gibi şey mi? Topuklu ayakkabı falan. Altın kaplama ihtişam. Altın kaplama ihtişam setiymiş.
Tabii efendim.
Güzel. Elbise güzel. Karakter de sarı olunca daha bir tatlı oluyor. Bu tarafta ne varmış? Hemen şuraya bir göz atalım. Sezon dördün saçı gelmiş. Onun yanı sıra şeyler zaten belli. Burada ne var? Aa, sezon beşin torosu gelmiş. Güzel. Burada bir Light Speed tavuğu tavamız var sezon beşten. Burada bir esirler var. Ejder avcısı. Klasik harikalar diyarı A K M. Sürekli zaten karşımıza her şekilde çıkıyor. Bak şunu e, benim önceki hesabımda vardı. Bu da vardı hatta. Bunlar benim önceki hesaplarımda vardı. Bu da vardı sanırım. Evet. Bu kıyafetler hep mevcuttu. Ama şu anki şeyde yok. Bu da vardı. Hatta bunu hatırlıyorum. Ee, şu anki hesabımızda bunlar mevcut değil. Yani bunlardan da bir şeyler alınabilir. Burayı hallederiz diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Güzel. O zaman kardeşim şuradan biz bir e, Royal Pass'imizi açalım. Sonra hemen hızlı bir şekilde Royal Pass'imizi açalım kardeşim. Ay ay. Evet, e, Royal Pass'imiz hayırlı olsun Carl. Şuradan kapat dedik. Hemen şuradan şöyle U C'mizi seçelim güzelce. Güzel, Royal Pass'imizi aldık hocam. Hocam seninle sonra ilgileneceğim. Bakalım burada dans kısmında ne varmış? Bu zaten klasik. Olmayan bir şeyi ee, görsek diyeceğim ama klasik, bak bu bende önceki hesapta da vardı. Buradakiler zaten buradaymış. Şunlara bakalım. Olabilir.
Ya benim bir şunu alasım geldi. Sen bir git hocam. Sen gel. Seni alalım şimdilik biz. Diğer zamanlardaki durumlarda ise ona göre zaten seçeriz diye düşünüyorum. Royal Pass'imiz bu şekilde. Onun yanı sıra arkadaşlar biliyorsunuz bir özelliğimiz daha var. Bu özelliklerden bir tanesi de yeni modda kaykay. Yeni moda biliyorsunuz kaykay gelmiş. Hemen şurada şöyle bakın. İşte balonu zaten biliyoruz. Ee, burada silah marketimiz vardı, onu biliyoruz. İşte ee, karşı rakipten birini işaretlemeyi zaten biliyorduk. Burada aynı zamanda e, kamufle olayımız vardı. Kendini fırlatabiliyordun bu özellikle. Ve şimdiki özellikle de kaykay var. Araç fight'larına son mu diyelim artık? Ya da ee, araç fight'ı bitti mi denilebilir buna, bilmiyorum ama şu an yeni ee, modda kaykay mevcut. Kullanılabilir, denenebilir. O zaman şurada hemen e, yani açıkta kalabilirsin. Böyle bir durum söz konusu. Hemen şuradan hızlı bir şekilde oyunumuza girelim kardeşim. One man squad yapalım. Bakalım ne olacak? Yeni kaykayımız nasıl? Hadi bakalım kardeşim. Başlayalım. Yeni modun özelliği nasıl? Görelim şöyle. Hemen şuraya gidelim. Oradan böyle kardeşim. Hem yeni kaykayımızı da deneriz. Bir de buradan One Man Squad olarak sağlam çıkabilirsek. Oh, değme keyfimize.
Ya ama hayır ya. Hayır. Geliyorum lan oraya. Aa, gelemiyorum. dokuza kat. Neyse. Şuraya girelim kardeşim. Bir power plant yapalım. Nasıl silahlarımızı bulalım. Hemen hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Mı? Şöyle hızlı bir şekilde bir loot. Ah be, oradan adam alamadık ya. Acil bir M dört varsa. Şöyle güzelinden. Ha, M dört mü sen? M dört mü getirdin bana? Oo. Hocam şu kaykayımızı bir kullanalım artık ha.
Bozuk mu?
E, niye gitmiyorsun sen? Hocam dövüşmeyin, geliyorum. Dövüşmeyin, dövüşmeyin. Bu kadar çok birbirinize girmeyin. Yapmayın böyle şeyler lütfen. Geldim. Benim için hiç dövüşmeyin ya. Ama sen neredesin şimdi? Oo. Kardeş ben buraya girmeyecektim. Senin yüzünden ben buraya girmek zorunda kaldım şimdi.
Kör oldum. Vallahi kör oldum. Bombam da yok ki. Ya çok rahat alırdım ben onu ya. Hadi ama ya. Gel buraya gel. Nereye? Sen zahmet etme, ben sana gelirim. Yok öyle bebeğim. Evet, bu da yeni kaykayımız. Ama şunu gördüm ki biraz savunmasız gibi. Biraz ya gibi değil, bayağı savunmasız. Çünkü bir anda adamı düşürebildik mesela. Böyle bir durum söz konusu. Aha. E bir de süresi var sanırım. Evet, bir süresi var. beş saniye kadar. Takılmamanız gerekiyor. Takılırsanız gidemiyorsunuz. Hmm. Hocam. Ama böyle olmaz ki ya. Hocam ben şuradan şöyle bir alana gideyim. Biz de nasıl olsa alanda görüşürüz. Şuraya da geleyim bir güzel bir biraz mermi toplayayım. Mermim kalmadı. Ama ya. Ha, biraz önce beni vuran sensin lan. Gel buraya gel. Hain. Neyse. Alana doğru gidelim kardeşim. Ya arkamıza sağ mı? Wow. Sanki senin sesini aldım dostum ben.
Hocam sizi vurmam lazım ya. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar, kaykayı da denedik. Zıplamadık falan ama eee, şunu söyleyebilirim ki kaykayla alakalı. Eee, açıkta kalıyorsun. Onu fark ettim. Ve açıkta kaldığın zaman çok çabuk düşebiliyorsun. Böyle bir durum söz konusu. E tabii tedbirli olmak gerekiyor. Mantıklı oynamak gerekiyor. Eee, aracın olmadığı yerlerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Eee, bence. Eee, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Eee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.